Yalnız İsrail'in çılgın projesi diye bir harita var. Önce onu getirebilirlerse arkadaşlar.
Evet, çubuk da var burada eğer isterseniz.
Valla iyi olur.
Şuradaydı.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu şey neden önemli? SEVAKİN hamlesi neden önemli? iki bin tabii yaklaşık e, uzun yıldır tarihini şu an hatırlamıyorum.
Cumhurbaşkanı'nın SEVAKİN hamlesini mi? Evet.
İsrail adım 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 Kızıldeniz'i iki ucundan kapatıyordu. Bir tanesi bu. Şurası Akabe Körfezi. Buraya izleyiciler lütfen dikkat etsinler. Burası Akabe Körfezi. Şuradan Elyat'tan Aşdod Limanı'na İsrail kanal açıyor. Bu kanal kazılıyor şu an.
Başladılar ve e, kazılıyor ve de ka, e, demir yolları da başladılar o, o bölgede.
Değil mi?
Evet.
Bu bölge İsrail öyle mi?
Evet.
Buradan buraya mı demiryolu?
Evet, bir kısmı bir yapıldı. Daha başla ne kadara kadar bilmiyorum ama.
Ha. Bir. Neden? Çünkü gemiler birazdan haritada göstereceğiz. Buradan Akabe Körfezi'nden girecek. Şu burası Süveyş kanalı. Buraya hiç ihtiyacı olmayacak. Bypass edecek. Süveyş nedir? Dünyanın en önemli ticaret merkezlerinden biri demiyorum. Merkezi. Bir numara. Süveyş bir numara.
Süveyş.
Bir numara. Bütün gemiler, ticaret gemileri yani ayrıca başka bölgelere gitmiyorlarsa buradan geçmek zorunda. İsrail buradan muazzam gelir elde edecek ama bir şartla. Yarın Mursi gibi birisi eğer Mısır'da iktidara gelirse ne yapar? Tutar burayı kapatır, Akabe Körfezi'ni. Buradan gemiler atlayarak geçemeyeceğine göre bırakın burada ticaret yapmayı, artık balık tutar burada İsrail. Bu Akabe Körfezi'ni kapatırsa korkusuyla ne oldu biliyor musunuz? iki bin on dört yılında başka bir adım attı. İsrail bu adımları atıyor. Türkiye'de dış politikada uzmanlarımız var. Attığı adım ne? Mısır'ın geleceği toplantısı, izleyiciler yazsınlar görürler. Mısır'ın geleceği toplantısı şurada yapıldı. Şarm El Şeyh şehrinde. Hmm. Efendim.
O da burada öyle mi?
Evet, o da bu, bu uç.
Şarm El Şeyh burada.
Niye biliyor musunuz? Orada altmış ülkeli bir konsorsiyumu açıldı. Güya İsrail davet edilmedi ama dikkat edin, Şarm El Şeyh daha sonra İsrail'in eline geçecek. Ha, geçecek komplo teorisi nereden biliyorum? Şuradan. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında burası açıldığında devrede hiç İngilizler yoktu. Üç tane ülke vardı. Mısır, Osmanlı, Fransa. İngilizler akka tokka yaparak bütün hisseleri topladılar.
Peki Sevakin'e nasıl bağlayacağız bunu?
Şimdi burayı bitireyim, öbürüne geçeceğim.
O diğer harita. Tamam.
Burada ne yaptılar? Şarm El Şeyh'te toplantı yaparak altmış ülkeli konsorsiyumu burayı Şarm El Şeyh'i açtılar. Hatta John Kerry burada, toplantının ismi şuydu: Mısır'ın geleceği. John Kerry söze başlarken İsrail'in geleceği diye söze başladı. Sonra düzeltti.
Evet.
Şaşırarak güya efendim, aslında doğru. Şimdi İsrail Akabe Körfezi'nin açıklarını garanti altına almak için önce Şarm El Şeyh hamlesini yaptı. Daha sonra şu an müttefik olduğu Suudi Arabistan, çok da suçlamak niyetiyle söylemiyorum ama kafam gidiyor. Sanafir ve Tiran adalarını aldı Mısır'dan.
Bu da Akabe Körfezi'ni açık tutma hamlesiydi. Şimdi
İsrail'in siparişi mi yani o da?
şimdi bir işaret göremediğim için sadece kaygılarımı dile getiriyorum.
İtham etmeyelim. Evet.
Sanafir ve Tiran adalarını Mısır'dan aldı Suudi Arabistan. Şu an ismi konulmamış müttefiklikleri var Suudi Arabistan'ın.
Evet.
Şimdi bakın biz Kızıldeniz'in, niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Sevakin Adası hamlesine bir ses de Suudi Arabistan'daki o temsilciden geldi. Bir dakika, sana ne oluyor? Değil mi? Bu Kızıldeniz'in kuzey ucuydu.
Kuzey.
Kızıldeniz'in iki tane ucu var.
Evet.
Bir kuzey bir güney. Şimdi gelelim öbür haritaya.
Evet. Diğer haritayı getirelim arkadaşlar. Şimdi Sevakin, ben bir şey soracağım ama şimdi siz bir stratejiden bahsediyorsunuz.
Şimdi Sevakin'i bağlayacağım.
Ee, şimdi Sevakin'le ilgili Türkiye oraya bir üs mü kuracak? Orada bir restorasyon yapacak benim bildiğim.
Şöyle tamam, tamamlayayım. Şimdi oraya geleceğim o zaman.
Evet. Şimdi geldik. Evet.
Şimdi burası Akabe Körfezi.
Orasıydı. Evet. Şimdi daha büyük bir haritaya geçelim.
Burayı İsrail garanti altına almaya çalıştı. Adımlardan birkaç tanesi buydu. Başka? Burada Suudi Arabistan'ı kullandı demeye dilim varmıyor. Burada Suudi Arabistan bir takım hamleler yaptı. Burada bu sefer Birleşik Arap Emirlikleri bir, bir takım hamleler yaptı. Ne? Bakın burası Eritre. Eritre'de Assab Adası'na öf, e, üs kurdu.
Birleşik Arap Emirlikleri.
Evet. Birleşik Arap Emirlikleri'ne dersin ki ya senin cürmün ne? Sen üs kuruyorsun. Buradaki şimdi bunu ve biraz sonra söyleyeceğim bütün adaların güvenliğini Blackwater şirketi üstlendi. Blackwater İsrail merkezli bir şirket. Buralara üs kuruyor. Bir. Bakın İsrail'in güneyi burası, kuzeyi burası da güneyi. Daha sonra tuttu şurada bizim burada üssümüz var. Somaliland adasında ve Puntland adasında yirmi beş yıllığına kiraya aldı. Daha sonra Somali merkez hükümeti bunu iptal etti. Ondan sonra bir baktık şurası Yemen. Yemen'de doksan dokuz yıllığına e, Sokotra ve Perim adalarını kiraladı. doksan dokuz yıllığına.
Evet, evet.
Yani Suudi Arabistan buradan, kuzeyden, Mısır da buradan. Kızıldeniz'de de Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden İsrail bölgeyi e, kendi askeri üsleriyle kapatacaktı. Türkiye ne yaptı? Buradaki e, Sevakin adasını Sudan'dan alarak şunu söylemiş oldu. Siz iki ucunu kapatırsanız ben de sizi buradan geçirmem. Türkiye iki bin iki yılında ihracatı otuz altı milyar dolardı. İhracat taksilerle, minibüslerle olmaz. Küresel ihracat gemiyle olur. E, gemilerini buralardan geçiremezsen şurada Çin'den okyanusa girer gemi. Burada Aden Körfezi'nden, Kızıldeniz'den, Akdeniz'e, oradan Amerika'ya gider. E gemilerimiz dolaşmazsa nasıl mal satacağız biz?
Şimdi bu Sevakin projesi o zaman salt bir orada Osmanlı yadigarı bir ada var. Burayı ihya edelim.
Evet.
Bundan ibaret değil diyorsunuz siz.
Bunu e, devlet adamları söylemezler. Bence böyle bir amaç var. Bunu gerçek, bunu besleyen konu ne? Şu.
Ne yapacağız orada? Üs mü kuracağız Sevakin'de?
Kesinlikle.
Ya da kurmalı Türkiye.
Neden? Kurmalı, kesinlikle kurmalı ki bence vardır.
Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? Şimdi biz onlara işgalci diyoruz. E siz Sudan'da işgalci değil misiniz diyecekler. Sudan'da işgalci miyiz değil miyiz? Bırakın ona Sudanlılar karar versin. Bu bir. İki, Sudan'ı yalnız bıraktığımızda siz gittiniz Sudan'ı böldünüz.
Evet.
Biz sizin bölge ülkelerine nasıl sömürgeci mantıkla yaklaştığını çok iyi biliyoruz. Kaddafi'den önceki, bir önceki mi iki önceki mi bilmiyorum. Kral döneminde, İdris döneminde Libya'ya ödedikleri varil başına petrol yetmiş iki sentti. Dikkat edin, petrol varili en düşük düştüğü miktar otuz dolardı. bir dolar bile ödemiyorlardı. Biz burada aslında Sevakin Adası'nda belki gelecekte bir üs bile kursak ki kesinlikle kurmalıyız ki bu yüzden de zaten kaygılandılar. Bu aynı zamanda Sudan'ın güvenliğidir.
Peki.
Şimdi biz burayı turistik amaçla kullanacak olsak Mısır niye rahatsız olsun ki? Niye rahatsız olsun?
Benim başka bir açıdan,
Tabiri caizse son cümle şunu söyleyeyim.
Mısır'dan şey oldu. Evet.
Sayın Erdoğan ve Türkiye ne yaptı biliyor musunuz? Sen beni burada güneyde ve kuzeyde engellersen ben de seni şurada boğazını sıkarım.
Tutarım.
Yani aslında Türkiye'nin herkesin Erdoğan'a teşekkür etmesi lazım. Eğer biz mal satamazsak Türkiye'de fabrikalar çalışmaz. Bu ben e, bütün bin dokuz yüz yirmi üçten bugüne kadar tarihi gözden geçiriyorum ve herkesin vicdanına ve bilgisine soruyorum. Deniz aşırı hamle şimdiye kadar kaç lider yaptı? Lafı dolaştırıp dolaştırıp Erdoğan'ı övgüye getirmek niyetiyle söylemiyorum. Ama bu hamleyi görmemek nankörlük değil midir?
Evet.
Ben soruyorum, herkes kendi içine cevap versin. Kim de deniz aşırı hamle yaptı şimdiye kadar?
Peki. Siz, siz bir şey tabii buyurun.
ben bir şey bir açıdan konuşacağım.